Herkese yeniden merhabalar. Ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sıfırdan makyaj videoları eğitim serisinin yeni bir videosuyla buradayım. Sanıyorum bu sekizinci bölüm olacak. Bugün kaş nasıl şekillendirilir ile ilgili birazcık konuşacağız. Bunun içine tabii kaş alma yöntemleri de giriyor ve ya da kaşı boy, kalemlerle, çeşitli ürünlerle şekillendirmek de işin içine giriyor. Kaş makyajda çok önemli adımlardan bir tanesi. Hiç göz makyajı yapmayabilirsiniz. Güzel bir ten makyajı ve sadece bir kaş makyajı ve rimelle inanılmaz elegan bir görüntüye sahip olabilirsiniz. Dolayısıyla kaşlar çok önemli. Bütün ifadeyi değiştiren, bütün sizin mizacınızı değiştiren bir unsur. Dolayısıyla da kaşı doğru şekillendirmek çok çok önemli bir adım makyajda. Bugün biraz bunlardan söz edeceğim. İlk defa bu video ile bu eğitim serisine denk gelenler için hemen ufacık bir hatırlatma yapayım. Ben sıfırdan makyaj nasıl yapılırla ilgili bir video serisi başlattım. Toplamda bir on bölüm olmasını planladığım bir video serisi bu. Önce cilt alt tonlarından başladık. Sonra cilt tipleri ve bazlardan bahsettik. Fondötenimizi nasıl seçeceğimizi konuştuk. Arkasından pudralardan bahsettik. Ondan sonra allık ve aydınlatıcılardan bahsettik. Kontür nasıl yapılır bundan konuştuk. Göz makyajını konuştuk. Şimdi de kaş makyajı nasıl yapılır ondan bahsediyoruz. Öncelikle kaş tamamen bir matematik. Tamamen yüz simetrisiyle alakalı olarak kaşımızın konumunu belirlememiz gerekiyor. Artık tamamen yüzümü net bir şekilde gördüğünüz bir açıdayız. Şimdi kontür gibi, eyeliner çekmek gibi çok teknik bir iş kaş şekillendirmek. Dolayısıyla yüz simetrisi burada çok önemli. Nasıl ki kontürü anlatırken yüz tiplerinden bahsettik, yüz kemiklerinden bahsettik. Burada da aynı şekilde aynı konular söz konusu. Fakat kaşta şöyle bir farklılık var. Kaşta sizin yüz şekliniz, kemik şekliniz çok önemli değil. Yani ona göre belirlemiyoruz. Burun ve kaş kemiğinin çıkıklığına göre belirliyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Üçgen yüzlü biri var, oval yüzlü biri var ve kaşlarını aynı şekilde dolduruyorlar. Olabilir çünkü kaş kemiklerinin konumu ve burun konumları yüzlerine göre aynı şekilde konumlanmıştır. Dolayısıyla doğru olan eğer o şekilde doldurmaksa doldurabilirler. Biri sırf üçgen yüzlü diye farklı doldurmalı, biri sırf kare yüzlü diye farklı doldurmalı gibi bir algımız yok burada. Dolayısıyla yüz şeklimiz burada rol oynamıyor. Ama kaş kemiğimizin nasıl konumlandığı çok ciddi rol oynuyor.
Burnumuzun nasıl konumlandığı çok ciddi rol oynuyor. Gene bir örnek vereyim. Burnunuzu yaptırdınız. Artık kaşınıza verdiğiniz şekil değişmek zorunda. Çünkü şu açınız muhtemelen değişti. Dolayısıyla da artık kaşınızı daha farklı doldurmanız gerekiyor. Şimdi gelelim simetrisini nasıl ayarlayacağız kaşın. İlk yaparken isterseniz beyaz kalemle falan yüzünüzü çizebilirsiniz ama çok ihtiyacınız olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Önce şu kuyruğu nerede belirleyeceğimizi önce onu bir konuşalım. Şöyle bir, ben şu anda bir kaş fırçasıyla yapıyorum size bunu. Siz isterseniz bir kalem kullanabilirsiniz. Burada uzun bir kurşun kalem kullanabilirsiniz. Bir çubuk kullanabilirsiniz. Herhangi bir fırça kullanabilirsiniz. Buna göre belirleyeceğiz. Fırçayı burnumuzun şu burun yanağına dayadık. Kaş kemiğine kadar şöyle bir otuz derecelik açı yapmasını sağlıyoruz. Tam şurada, yani fırçanın dayandığı yerde artık kaşımızın bitmesi gerekiyor. Benim tam orada bitiyor kaşım. Şuraya kadar uzamaması gerekiyor ya da şurada falan kalmaması gerekiyor. Havada kalmaması gerekiyor. Ha, kaşınız doğal olarak buraya kadar uzuyor olabilir ya da şurada artık bitiyor olabilir. O zaman ne yapacağız? İşte kaşımızı renklendirmekle, işte kalemle dolduruyorsak, pomatla dolduruyorsak filan oraya kadar uzatmamız gerekiyor demek oluyor bu. Buraya noktamızı bir yerleştirdik. Şimdi kaşımız nereden başlayacak? Bir de bunu belirlememiz lazım. Gene aynı yere dimdik koydum fırçamı. Tam fırçamın altında kaşım bitiyor. Şuraya kadar gelmiyor ya da şurada değil kaşım. Bunu da tabii ki doğal olarak gene kaşımız şuradan başlayarak çıkıyor olabilir. Ya da işte şuraya kadar dolu olabilir. Burayı açmak gerekiyor. Ya da işte burayı doldurmak gerekiyor. Bunu da belirledik. Tam buradan başlayacak. Şimdi gelelim artık kavisi nereden vereceğiz? İsterseniz düz kaş şeklini benimsemiş olun. İsterseniz benim gibi tam kavisli bir kaşınız olsun. Kaş kavisinizin olduğu yer çok önemli. Çünkü düz kaşlarda da şöyle bir sistem var. Ben buraya bir görsel mutlaka eklerim. Alt tamamen dümdüz ama yukarıda kavis var. Dolayısıyla kavisinizin merkezi çok önemli. Kaşlarınız şöyle dümdüz olmayacağına göre, şöyle dümdüz olmayacağına göre kaş kavisi burada çok ciddi rol oynuyor. Onu nasıl belirleyeceğiz? Gene burnumun yan tarafına koydum. Tam göz bebeğimden, tam düz karşıya baktığımda göz bebeğimden geçecek şekilde bir altmış derecelik, bu defa <laughs> burada otuz derece yapmıştık. Burada altmış derecelik bir üçgen çizdim.
Ve tam şurası benim kaş kavis noktam. Dolayısıyla tam burada olmak zorunda. Ben bu kuralı uygulayarak kaşımı şekillendireceğim. Bu ne? Kalınlığı, inceliği artık sizin zevkiniz. Kalınlığını da şuna göre belirleyebilirsiniz. Bu şart değil ama daha estetik görünmesi için bir bilgi olarak söylemiş olayım. Benim gibi eğer dar bir alnınız varsa çok kalın ve çok dağınık bir kaş kullanmamanız göz yorulmaması açısından daha sağlıklı olacaktır. Genellikle geniş alınlı kadınlarda kalın kaş veya dağınık kaş daha sağlıklı bir görüntüye sebep oluyor. Ben gibi eğer böyle dar bir alnınız varsa, mesafeniz azsa mutlaka kalemle çizilmiş gibi bir kaş kullanmanızda fayda var. Tabii ki bunu da doğallaştırabiliriz ama hani şekli e, nerede başladı, nerede bitti, kalınlığı nerede, inceliği ne kadar, bütün bunları çok net bir şekilde belirgin bir kaş kullanmakta fayda var. Bu kadar dar alınlıysanız eğer. Eğer alnınız normal ölçülerdeyse veya geniş alnınız varsa o zaman dilediğiniz gibi kaş kullanabilirsiniz. O zaman da çok ince kaş kullanırsanız sakil durur. Onda da bir tık daha kalınlaştırmak lazım kaşı. Maksimum bu incelikte bir kaş kullanmak lazım. Mesela benim kaşım normal şartlarda hiç almazsam ben eğer kaşımı bundan iki sıra daha kalın. Ama o zaman ben sadece kaştan ibaret bir kız oluyorum. O yüzden de kaşımı bu ölçüde tutuyorum ki çok dengeli bir görüntüye sahip olayım. Bir de benim gibi eğer koyu renk bir, mesela benim kaş rengim simsiyah. Saçımdan daha koyu benim kaşım. Dolayısıyla ben onu bir de ekstra mesela boyarsam filan aman Allah'ım, yani gerçekten sadece kaş var yüzümde. Başka hiçbir şey yok oluyor. Dolayısıyla bunlara da dikkat etmek lazım. Şimdi gelelim kaş nasıl doldurulur, nasıl renklendirilir? Şeklini belirledik. Doldurma ihtiyacımız var kaşımızı. O zaman nasıl dolduracağız? Önce ne tarz araçlar var piyasada kullanabileceğimiz, bunlardan bahsedelim. Kaş kalemleri var. Arkasında böyle bir tarağı olan, ucunda kaş kalemi olan kalemler var. Bu kalemlerden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Kaş pomatları var. Bunları şöyle kesik uçlu fırçalarla kullanarak kullanabileceğiniz kaş pomatlarınız var. Bu şekilde e, kaş pomatları da var. Bunları isterseniz fırçaya alıp kaşınıza uygulayabilirsiniz. İsterseniz direkt kaşınızı boyayabilirsiniz. Böyle pomatlar var ve kaş maskaraları var.
Kaş maskaralarını hem renklendirmek için kullanabilirsiniz hem de kaşlarınızı sabitlemek için kullanabilirsiniz. Bir de yeni son bir senedir piyasada var olan kaş sabunları var. Mesela ben kaş sabunu kullanıyorum. Şimdi biraz sonra sizinle onu uygulayacağım. Bu dört seçenekten herhangi bir tanesini kaşınızı renklendirmek ya da boyamak ya da doldurmak için kullanabilirsiniz. Hangisini kullanacağınız, hangisiyle rahat edeceğiniz tamamen sizin inisiyatifinizde. Kaşı nereden doldurmaya başlıyoruz? Kaş kavisten boyanmaya başlar. Ne sondan başa doğru ne baştan sona doğru boyanmaya başlar. Tam kavisi en yoğun rengi uygulayacağınız yer. Tam buraya siz renginizi oturtursunuz. Buraya dokundurursunuz sadece. Ve mutlaka kaşı renklendirmeden hangi ürünü kullanıyorsanız kullanın. Maskara da kullansanız, kalem de kullansanız, pomad ve fırça da kullansanız, hangisini kullanırsanız kullanın. Önce kaşımızı bir tarıyoruz, dolduruyoruz, sonra arkasından tekrar bir tarıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Dağıtmak için göz makyajı gibi hayal edelim. Eğer biz karıştırma bölgesini yeterince karıştırmazsak makyajımız yeterince güzel ve yeterince profesyonel olmaz. Aynı şekilde kaşlarımızı taramazsak da makyajımız yeterince sağlıklı bir görüntüde olmaz. Kaşlarımızı bu şekilde renklendiriyoruz ve sabitliyoruz. Şimdi ben kendi kaşımı, ben kaşımı doldurmuyorum. Dediğim gibi benim kaşım her şeyden önce saçımdan daha koyu renk olduğu için birinci sebebi bu. İkinci sebebi benim kaşımda bir boşluk olmadığı ve doğru aldığım sürece herhangi bir şekilde bir müdahaleye ihtiyacı olmadığı. Ben kaşımı genellikle hiçbir şekilde doldurmuyorum. Sadece kaş sabunuyla sabitliyorum. O da rengi hem koyulaşmasın hem farklılaşmasın, daha doğal dursun diye. Saçımı da boyamadığım için kaşıma herhangi bir müdahalem yok. Eğer saçlarımın rengini değiştirirsem bir gün, o zaman evet kaşlarımı da boyamam gerekir. Dediğim gibi benim o dengeyi sağlayabilmem için. Ee, ben piyasada satılan kaş sabunlarını kullanmıyorum. Şöyle benim bir kutum var. Ben bunun içine doğal e, kullanmaktan memnun olduğum bir sabunu kullanıyorum. Bu renksiz bir sabun, turuncu olduğuna bakmayın. Benim gibi böyle bir tercihte de bulunabilirsiniz ya da tek bir markanın sabunu var zaten, onu gidip satın alabilirsiniz. O sabunu da kullansanız, benim gibi böyle herhangi bir sabunu da kullansanız mutlaka bir sabitleme spreyi sabunun üzerine sıkıyoruz. Bunu mutlaka bir ıslatıyoruz. Ya benim gibi böyle bir fırça kullanıyoruz ya da mesela o markanın şeyi var. Daha böyle saç fırçasına benzer bir fırçası var. Öyle bir şey de kullanabilirsiniz. Bunu çok yoğun olmayacak şekilde alıp kaşıma Şöyle yukarıya taraya taraya uyguluyorum. Devamında şöyle düzeltebilirsiniz. Ya da mesela ben en çok yaptığım hareketi göstereyim size. Şöyle bir yöntem izliyorum ben kaşımı doldurmak için. Bu doldurmak değil, e, sabitlemek ve görüntüsünü güzelleştirmek için. Bu benim kaşımı sabunla şekillendirdiğim, buysa hiç dokunmadığım hali. Gördüğünüz gibi aslında çok nüans bir fark var ikisinin arasında. Çok büyük bir fark olmasın. Fakat bu böyle taradığım zaman gün boyunca ben kaşıma dokunmadığım müddetçe şeklini koruyacağı anlamına geliyor. Fakat bu herhangi bir şeyden ben dokunmasam dahi kaşım yamulabilir. Eğer çok dağınık kaşlarınız varsa o zaman mutlaka sabitlemeniz gerekir. Ben kaşımı niçin sabitliyorum? Benim kaşlarım aslında çok oynak kaşlar değiller. Çünkü ben kaşımın şeklini kaşımı keserek verdiğim için çok fazla oynamıyor benim kaşlarım. Peki ben kaşımı niçin sabitliyorum? Fondöten bulaştırabiliyorum. Pudra bulaştırabiliyorum. Herhangi bir şey bulaştırabiliyorum. Kaşımı zaten mutlaka ben bir kaş tarayla tarıyor oluyorum. Dolayısıyla arkasından bir sabit, böyle bir sabunla sabitlemek daha işimi kolaylaştıran bir unsur oluyor benim. Üzerinde kalan herhangi bir şey varsa hem bunu almamı ıslak olduğu için sağlıyor hem de daha net bir görüntüye kavuşmamı sağlıyor. Dolayısıyla da benim makyajımı bir adım daha öteye taşımış oluyor. Genel olarak kaş bu şekilde şekillendiriliyor. Bu adımları uygulayarak kaşınızı ona göre de alabilirsiniz. Eğer kendiniz alıyorsanız ya da bir kuaföre gidiyorsanız kaşınızı almaya ve bu bahsettiğim yerlerde kaşınızı bitirip başlatmıyorsa tarif edebilirsiniz ve buna göre kaşınızı aldırabilirsiniz. Bu sizin ifadenizi yüzde doksan etkileyen bir şey. Diş ve kaş gerçekten bir ifadeyi, bir yüzü, bir mizacı tamamen değiştiren unsurlar. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek gerekiyor. Makyajda da en önemli adımlardan bir tanesidir. Bir makyaj okuluna gittiğiniz zaman eğer kaşı şekillendirmeden makyajı bitirdiğinizi iddia ederseniz hocanıza güzel bir azar yiyebilirsiniz. Yemişliğim var <laughs> benim. Dolayısıyla da buna lütfen dikkat edin. Kaş şekillendirilmemiş ya da kaş taranmamış bir makyaj hiçbir zaman bitmiş demek değildir. Lütfen bunları aklımızda tutalım. Eğer mükemmel makyaj yapmak hedefimizse gerçekten bunlar önemli adımlar oluyorlar.
Evet, bugün benim anlatacaklarım bu kadar. Burada olduğunuz, beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir diyorum. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma yeni bir video ile burada kanalda oluyorum. Şu anda bu eğitim serisi videoları bitene kadar her pazartesi bu videolar yayında oluyor. Çarşamba ve cuma sanat, stil ve makyajla ilgili diğer içerikler paylaşmaya devam ediyorum. Bu seri bittikten sonra da yeni bir yayın planı yapacağım. Onu da o zaman sizlerle paylaşmış olacağım zaten. Diyorum ve yeni bir videoda burada buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.